Süregen bir krize dönüşen kapitalizm emeğimizi, onun beslediği küresel gericilik ise bedenlerimizi değersizleştiriyor. Bugün biz kadınlar için var olmak mücadele demektir. Baskının, sömürünün, zorbalığın tarihin çöplüğüne gömüldüğü özgür, eşit ve insanca bir yaşam için kapitalizme, gericiliğe, ataerkine karşı bu 8 Mart'ta da kavgadayız, sokaklardayız.
8 Mart'ta dünyanın birçok yerinde kadınlar kadın grevinde olacak. Biz de Avrupa'da savaşa, şiddete, kadın cinayetlerine karşı o gün kadın grevinde olacağız. Fabrikada, iş yerinde, sokakta, yaşamın tüm alanlarında hayatı durduralım diyoruz.
Gün patriarkaya, eşitsizliğe, adaletsizliğe, hukuksuzluğa, yoksulluğa, kadın bedeni üzerinden üretilen cinsiyetçi politikalara karşı birlikte yan yana dayanışma ve mücadele ile ayakta durma günüdür. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Kadınlar olarak tüm dünyada olduğu gibi Avrupa metropollerinde de yine omuz omuza, yine kadın dayanışmasıyla yeni bir 8 Mart'a hazırlanıyoruz. Bu kez dilimizde grev sloganları, ırkçılık, faşizm ve kadın sömürüsüne karşı mücadele sloganlarıyla ve tüm coşkumuzla yaşasın 8 Mart.
8 Mart Emekçi Kadınlar Günü'nde selam olsun 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü'nün meşalesini yakan kadınlara diyoruz. Bu 8 Mart'ta da 114 yıl sonra yine sloganlarımızla, şiarlarımızla alanlarda olacağız. Yaşasın kadınların dayanışması, Jin Jiyan Azadi.
Biz kadınların mücadelesi tarihsel anlamda sınıf mücadelesidir. Bu uzun soluklu mücadelede nice iktidarlar devrildi. Lakin biz kadınların mücadelesi kar tanesi misali yuvarlanarak çığa dönüştü. Gelin bu 8 Mart'ta bütün gericilere karşı halaylarımızla, zılgıtlarımızla omuz omuza alanları dolduralım. Jin, Jiyan Azadi.
Yükselen faşizme, ırkçılığa, emperyalist savaşlara ve kadına yönelik tüm baskılara karşı 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Avrupa Demokratik Kadın Hareketi olarak alanlara, mücadeleye çağırıyoruz. Sen yoksan eksiyiz. Jin, Jiyan, Azadi.
Çemberin dehlizlerinde geceye yürüyor bir adım bir adım. Çemberin dehlizlerinde geceye bir kadın, bir kadın daha yürüyor hayata doğru. Bir kadın, bir kadın daha.